Algoritma nedir? Algoritmayı aslında çok böyle e, bir sır gibi bir e, algılamanın dışında e, algoritma kelimesini, e, daha doğrusu bir listeleme referansı nedir cümlesinin üzerinden çıkmamız lazım. Çünkü aslında tam Türkçesi listeleme referansı. Yani çok basit bir mantık vardır. Siz bir X bir mavi bluz, çok böyle anahtar kelime. Mavi bluz. Mavi bluz yazdığınızda Trendyol'a, yani bir nihai tüketici mavi bluz search butonuna, arama butonuna mavi bluz yazdığında Trendyol hangi ürünü hangi referanslarla nasıl ve hangi sırada çıkartacak? Hangi satıcının hangi ürününü hangi referanslarla çıkartacak? Şimdi hangi satıcı kısmı, hangi ürün kısmı mağazanızın içindeki ve hangi referanslar kısmı. Şimdi bu üçü çok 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 önemli. Burada algoritma bildiğiniz böyle bir aslında öne çıkartmakla alakalı olan kısımda algoritma bir formül olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani sizin avantajlı tarifelerde olmanız, ürün komisyon tarifelerine sürekli olarak girmeniz veyahut da bununla alakalı bir stratejinizin olması, reklamlarla alakalı gerçekten bir stratejiniz olması ve R O A S'larınız, yani harcama getirilerinizin yüksek olması, en çok satanlarda olmanız, en çok favorilenlerde, en çok ciro getirenlerde ve benzeri bu en çok hikayesinde olmanız e, gibi gibi veyahut da başarılı satıcı gereksinimlerini tamamlamış olup dokuz nokta beşin üzerinde bir konumda olmanız satıcı olarak, bunlar mıdır sadece? Yoksa ürünle alakalı, ürünün değerlendirmesi, yıldızı sadece ve resale noktasındaki en çok tetiklenen şeylerden bir tanesi de resale nedir? Yeniden satış. Yeniden satış yediği zaman ürününüz bir problem olmadığını Trendyol'un algılayıp buna sürekli olarak algoritmayı beslediğiniz için burada yeniden satışta sürekli olarak trafik getirip getirmemesi hikayesi. Yani bunların bütünü ama hangisinin öne çıkması, çıkmanız için hiç bak konuşmadık bu arada, fiyat, e, bütün hepsinin toplamında sizin bir değeriniz olmuş oluyor. Yani on üzerinden puanlanabilen, üç üzerinden puanlanabilen, beş üzerinden puanlanabilen. Yani Trendyol bunları beş üzerinden puanlar bu arada. E, beş üzerinden puanlanabilen diyebilelim. Bununla alakalı bir şeyiniz oluyor. O ürününüzün bir puanı oluyor. Bu puan da en üst sıralarda o puanla alakalı kısımda da bir sıralamaya geliyor bu kısım. Tabii Trendyol'da mutlaka en çok kendi, kendi Trendyol'un kendi şeyi de var. E, kendi listeleme referansları da var. Veyahut da serbest bıraktığı referanslar da var. Bu anlattığım şey serbest bıraktığım referanslar. Aralarda geliyor. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mavi bluz yazdığınız zaman Trendyol'a önce en çok satanlar, birkaç tane favori, e, en çok değerlendirilen hikayesi. Sonra aralarda bakarsınız sponsorlular, sonra normal ürünler bu arada gibi gibi görüyorsunuz. Oradaki referans hikayesi burada. Bu algoritma nedir? Algoritmada Aslında temelde bu referansların hepsini doğru şekilde, anlamlı bir şekilde sizin ürünlerinize, mağazanıza, satıcı gereksinimlerinize uyguladığınız şeydir aslında. Siz bir ürününüze doğru şekilde algoritmayı anlayarak, müşteriyi anlayarak ve sistemi anlayarak burada müdahale ederseniz öne çıkarsınız. Çok basic. Eğer müdahale edemezsiniz burada, bunu besleyemezseniz, algoritmayı doğru şekilde besleyemezsiniz, ürününüz bilmem kaçıncı sayfada gözüken, sadece reklamla satış yaptığınız, reklamın dışında satış yapamadığınız bir ürün haline gelir. Burada. Bunlar algoritmayı anlamlandırmak hem mağazanız özelinde, hem ürünleriniz özelinde, hem de kendiniz, kendi mentaliniz üzerinde anlamlandırmak çok önemlidir. Bu konuya çok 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 böyle üzerine düşmeniz gerekir. Bundan dolayı algoritma konusu bizim en başta anlatmaya çalıştığımız, somut hale getirmeye çalıştığımız soyut taraftaki kısmı konulardan bir tanesi.